Bir milyoncuda satılan makyaj malzemeleri değerlendiriyoruz.
Burada ürünlerin satıldığı yere geldim. Makyaj malzemelerimi seçiyorum. Bu arada tüm ürünler de üç yüz elli T L tuttu.
Sarı poşetimizle başlıyoruz. Bu arada bayağı da ürün aldım. Bakın fondötenimizle başlıyoruz. Bir de sünger de aldım on iki liraya ama çok sert ya. Farımızı deniyoruz. Pigmenti gibi sanki. Ya tabii böyle çok süper dağılmıyor ama kötü değil. Ay inceymiş kız. Şimdi sırada maskaraya geldik. Ay çok biraz değişik kokuyor bu ya. Şimdi bu tatlı allığa geçiyoruz. Burada bir koruma kılıfı olması gerekmiyor mu? Ha diyeceksiniz ki çok fazla sorguluyorsun sen de yani. Çok yoğun oldu. Ay bir dakika. O allığı da kapatsın. En pahalı ürünümüz highlighter deniyorum. altmış liraydı fiyatı. Highlighter'ın duruşu da böyle. Şu iki dudak ürünü de denemek için biriyle çerçeve yaptım. Diğeriyle de içine dolduracağım. Benim dışarıda bu dudak kombosu sorulur. Gloss'tan çok ümitliyim. Bitmiş hali bu şekilde. Bence genel